Evet, en uyguna kaçak bulma yöntemini arkadaşlarımız sormuş. Ee, Arçelik'lerde kaçağı nasıl, nerede olduğunu nasıl tespit ediyorsun diye servis borusuna şöyle ekleme yaptım kardeşim. Bir servis borusu siboplu. Yaklaşık yirmi iki bar hava bastık kompresörümüzle. Daha sonra geliyorsunuz kardeşim. Genelde şu servis borusunun evap temizse eğer, evaba bakıyorsunuz. Evap yani kendinde ise, görünümde bir sıkıntı yoksa genelde şu kısma köpüklü süngerimizle bir köpükleme uyguluyoruz. Eğer dönüş borusuna yakın bir yerdeyse mutlaka arkadan hava almadığı için servis borusunun arasından bize kaçak verecektir. Şöyle kontrolümüzü yapıyoruz. Evet. Görüyorsunuz tam şurada baloncuk veriyor. Yavaş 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 şişmeye başladı. Evet, ben öyle tahmin ediyorum ki şuradan devam eden, yani şu kart kısmının arkasına gelen şu bölgedeki, şu bölgede aşağı yukarı tahminimi de size söyleyeyim. Çok az köpük verdiği için şu civarda. Yani bunu açacağım. Açınca yapacağım. Yapınca da video atarım. Şu civarda kaçağımız var. Bunu önce kartımızı söküyoruz. Kart yuvasını buradan oyuyoruz. Kart yuvasını dışarıya alıyoruz. Şu kadar kesmeniz yeterli, yeterli gelecektir arkadaşlar. Yani kartın ortasından alalım diyelim. Şu kısım Şöyle buradan da şöyle keserseniz şurayı komple komple şurayı sıyıracağız. Sıyırdıktan sonra servis borusunu güzelce etrafını boşaltacağız ve kaçağın nerede olduğunu tespit edeceğiz. Benim size tavsiyem, daha önce de başıma geldiği için konuşuyorum. Bu kısma yeni bir boru eklemeniz. Özellikle bakır olursa daha iyi olur. Bu kadar bir bu kadarlık bir kısma bakır boruyu ekleyin. Çünkü orada çıkan gaz nem oluşturuyor. Nem alüminyumun dışına taştığı zaman köpükle arasında bir alaşım meydana geliyor ve boruyu çürütüyor. Borunun üstünden kaynakla devam etseniz de yine aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. O boruyu yenilerseniz, alüminyum kaynak yapabiliyorsanız yapın, yapamıyorsanız bir kaynakçıya götürün. O size kaynatsın. Daha sonra kullanıma devam edersiniz. Yapıştırırken de burayı düzgün sökerseniz eğer alüminyum soba borusu bandıyla bunu zaten aşağı, alt tarafına köpük sıkıyorsunuz. Köpüğü sıktıktan sonra kuruduğunda bunu yapıştırdığınızda bu sabitlenir. Vida atmak isterseniz dört bir köşesinden vida atarsınız. Atmak istemezseniz de yapışıyor zaten, sorun yok. Buradan da alüminyum bantla şöyle geçerseniz alüminyum bantla daha şık bir görüntü olur. Şu kısmı da aynı şekilde bantlarsınız. Daha sonra kapatırsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani size daha başka nasıl yardımcı olacağım bilmiyorum. Daha sonra bitmiş halinde videolarım görürsünüz.